Herkese merhabalar. Bugün karpuz alerjisini konuşmak istiyorum. Karpuzu herkes seviyor. %92'si su ve geri kalanı da genelde karbonhidrat, şekerden oluşuyor. Karpuz da alerji yapar mı demeyin. Yapıyor. Karpuz da alerji yapabilir. Peki acaba besin alerjisi ve karpuz deyince ne aklımıza geliyor? Bir kere besin alerjisi çocukların, özellikle küçük çocukların %8'inde, yetişkinlerin de %2 ila 4'ünde görülebiliyor. Polen alerjisi olanlarda da karpuz alerjisi daha sık görülüyor. Peki bu karpuz alerjisi kimlerde daha çok görülüyor? Özellikle gençlerde ve çocuklarda daha çok görülüyor. Ve polen alerjisi çok olanlarda, özellikle çim polenine karşı ciddi alerjiniz varsa, ağaç polenine karşı ciddi alerjiniz varsa, yabani ot polenine karşı ciddi alerjiniz var, polenlerin yoğun olduğu yerde yaşıyorsanız o zaman karpuza karşı alerji gelişme potansiyeliniz de yüksek demektir. Peki bu karpuz alerjisini nasıl anlayalım? Bir kere karpuzu yedikten sonra genelde belirtiler 5-10 dakika içinde kendini gösteriyor. Nasıl belirtiler oluyor? Dudağınızda şişme, dilinizde şişme, kızarma, karıncalanma, şişlik görülebilir. Boğazınızda gıcıklanma görebilirsiniz. Ama merak etmeyin, 5-10 dakika içinde geçer. Neden? Çünkü karpuz alerjenleri mide asidinden dolayı ne oluyor? Alerjenleri etkisiz hale gelir ve bundan dolayı 5-10 dakika içinde genelde geçer. Bu bakımdan şanslıyız. Karpuz neden alerji yapar? Karpuzun içinde bazı alerjenler vardır. Özellikle polenlerin içindeki bu alerjenlerden dolayı çapraz reaksiyon sebebiyle karpuz alerji yapabiliyor. Ama karpuzun alerjisinin iyi tarafı şu: ısıya karşı duyarlı, mide asidine karşı duyarlı, yani alerjenler yok olabiliyor ısıyla ve mide asidiyle. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Diyelim ki karpuz alerjimiz var. Acaba bu karpuz alerjisi gerçek mi? Bunu ortaya koyalım. Nasıl ortaya koyacağız? Öncelikle eğer 18 yaşından küçükseniz çocuk alerji uzmanına, 18 yaşından büyükseniz de yetişkin alerji uzmanına başvurun. Çünkü bu uzmanlar alerji konusunda, alerji hastalıklar konusunda eğitim alan uzmanlar. Bu uzmanlara gittiğiniz zaman da mümkünse bir hafta önceden alerji şurubu, öksürük şurubu, soğuk algınlığı şurubu gibi deri testini etkileyen ilaçlardan bir hafta öncesinde kesmeniz faydalı olur. Bunu keserek gelin. Aç tok fark etmez. Geldiğiniz zaman yanınızda küçük bir parça karpuz da getirirseniz iyi olur. Şimdi doktora gittiniz. Doktor ne yapacak? Öncelikle bir belirtileri dinleyecek, değerlendirecek ve karpuza karşı alerji olup olmadığını anlamak için cildinizden alerji testi yapacaktır. Bu bazen bu karpuza karşı cilt deri testi olmayabilir. Bunun yerine karpuzu kendinden alerji testi yapılabilir. Bir damla cilde nüfus ettirip orada bir lansetle Cilde nüfus ettirdikten sonra 15-20 dakika sonrasında kabarmalara göre değerlendiriyoruz. İşte kabarmalara göre değerlendirdiğimiz için bir hafta önceden bu kabarmayı engelleyen alerji şurupları, öksürük şurupları, soğuk algınlığı şuruplarının kesilmesi gerekiyor. Daha sonrası değerlendiriyoruz. Kabarma bazen yanlış sonuçlar verebiliyor. Alerji olsa bile problem olabiliyor. Cilt testi neyi sağlar? Hassasiyeti sağlar. Diyelim ki hassassınız. İlla alerjiniz olduğunu gösterir mi? Hayır. Ne yapmak gerekiyor? Eğer hafif bir hassasiyet varsa denemek gerekiyor. Denediğiniz zaman problem var mı yok mu diye bakmak gerekiyor ama çok fazla alerji çıkmışsa denemeden de artık ciddi bir alerjiniz var, belirtileriniz de olmuşsa belki denemeye bile gerek olmayabilir. Bazen de tabii bileşenlerine bakan moleküler düzeyde alerji testleri var ama şu anki moleküler alerji testinde karpuzun moleküllerine bakan şu anda çok fazla alerji testi mevcut değil ama ileride bunlar da ortaya çıkacaktır. Ortaya çıkınca bu alerjinin hangi polenden kaynaklandığını, nasıl kaynaklandığını ortaya çıkaracaktır. Bunun neticesinde ne yapmamız gerekiyor? Teşhisini koymamız gerekiyor ama sadece deri testiyle değil, klinik belirtilerle, sonuçlarla ve gerekirse yükleme testiyle ortaya çıkarıp teşhis koymamız gerekiyor. Peki teşhisi koyduk. Tedavide ne yapalım? Bir kere tedavide özellikle ne yapmamız gerekiyor? Diyet yapmamız gerekiyor. Karpuzun bir ailesine bakmak lazım. Karpuz hangi aileden? Kabakgiller ailesindendir karpuz. Bu sebepten dolayı karpuza hassasiyeti olanlar kavuna da, kabağa da, bal kabağına da, salatalığa da hassasiyet olabilir. Çünkü bunlar da kabakgiller ailesindendir. Ve ayrıca mandalinaya, portakala, muza, kiviye, avokado gibi bazı besinlere de alerji olabilir. Çünkü bunlar da ağaç polenlerinden etkilenen alerjiler olabilir. Yani karpuzun alerjisi ağaç polenlerinden oluyorsa ağaç polenleri diğer besinleri de etkileyebilir. Bu sebepten dolayı da çapraz reaksiyon yapabilir. Bazen belirtiler hafif olabilir. Dilde, dudakta kaşıntı, kızarıklıklar olabilir ama nadiren bazen çok ciddi belirtiler de ortaya çıkabiliyor. Genelde bu belirtileri tedavi etmek için, dilde dudaktaki kızarıklıkları tedavi etmek için antihistaminikler yeterli olabilir. Bunun dışında kızarıklıkları gidermek için bazı tedaviler uygulanabilir ama bazen de çok ciddi alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Çok ciddi alerjik reaksiyonlarda adrenalin otoenjektörü ile hemen tedavi yapmak gerekiyor. Evde hemen ilk müdahale yapıp ambulans çağırmak gerekiyor. Ama unutmayalım, adrenalin uygularken yatar pozisyonda çocuğun ayaklarının altına yastık koyarak uygulama yapalım. Ayakta uygulama yapmayalım ve hemen ambulansa haber verelim. Ama merak etmeyin, karpuza karşı alerji çok fazla olmaz. Ve genelde karpuza karşı hassasiyetiniz var, yedikten sonra dilde dudakta kızarma yapıyor, sizi çok etkiliyorsa, çocuğunuzu çok etkiliyorsa bunun da pratik bir yolu var. Özellikle karpuzu dilimleyin. Dilimledikten sonra 240 derecede 5 dakika mikrodalga veya fırında tutun. Bunun alerjenitesi ortadan kalkacaktır. Özellikle antiasit kullanan ve reflü için ilaç kullananlar bu şekilde uygulama yapmalı. Çünkü ağızdan tüketilen gıdalar mide asitinden kurtulabilir. Ama bu fırınlamayı yaparsanız bu şekilde bir çözüm bulabilirsiniz. Çocuğunuza ilk defa, bebeğinize ilk defa karpuz başlayacaksanız özellikle ek gıda zamanında öncelikle 3 gün kuralını unutmayalım. Dudağına, diline dokunduralım. Bir 5-10 dakika sonrasında eğer bir kızarıklık yoksa daha sonrasında bir çay kaşığı kadar verelim. Bakalım bir problem var mı yok mu? 15-20 dakika sonra biraz daha verelim ve ilk gün 3'te 1 kadar verelim. Bir gün sonrasında yarısı kadar, daha sonra tam doz olacak şekilde, yani miktarını artırarak karpuz başlayıp alerji yapıp yapmadığını anlayabiliriz. Bazen bebeklerde nasıl belirti verebilir? Kakada sümüklenme, kan şeklinde belirti verebilir. Böyle bir durum oluyor mu olmuyor mu değerlendirmek gerekiyor. Dilde, dudakta kızarma, şişme var mı onu değerlendirebilirsiniz. Egzamayı değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde yol izleyebilirsiniz. Yani bebeğinize de böyle karpuzu başlayabilirsiniz. Sonuç olarak karpuz alerjisi nadir görülen bir durumdur ve karpuzun özellikle antioksidan özelliği, A vitamini, C vitamini, B vitamini gibi vitamin desteği, kalbe faydası, şeker hastalığına faydası, zayıflama için çok kullanılan bir meyvedir. Çünkü karpuzun kalorisi düşüktür. Sadece 30 kalori bir kalorisi var 100 gramının. Ama sakın unutmayın, 1 kiloda yemeyin, 1 kilo tüketirseniz 300 kalori alırsınız ona göre. Yani birçok faydası var. Zayıflamada kullandığımız bir meyvedir ama bunun alerjisi de olabiliyor. Onun için bu alerji durumunda nasıl belirti verdiğini, teşhisinin nasıl konulduğunu, tedavisinin nasıl yapıldığını öğrenmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güncel videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalını takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyoruz.